Son gelen zamlar hakkında ne düşünüyoruz?
Şimdi söylersem kapanırsınız ya.
Kapanmayız, kapanmayız.
Allah.
Neden abi?
Yani mutlu mu olacaktık? Allah versin.
Teşekkürler, peki.
Ben söyleyeyim.
Gelen zamları soruyorum efendim. Nasıl son gelen zamlar?
Çok güzel. Az bile daha devam edecek. Acele etmeyin. İkinci seçime kadar seçim öncesi yoğun bir miktarda para dağıtacaklar. Büyük şeyleri kazanmak için. Ondan sonra şu anda yaşadıklarımızı daha kötü yaşayacağız.
Daha kötüsü olur mu diyorsunuz?
Bu daha başlangıcı. Daha sonrası düşünemiyorum.
Neden kötüye gitsin efendim?
Ha, neden kötüye gitsin? Doğru.
Buyurun.
Senin borcun var mı?
Var abi, herkes gibi var.
Yok. Yok. Ödeyecek paran var mı?
Kazanırsam öderim.
Ha, kazanırsa ödersin. Kazanamazsan matbaan varsa parayı orada basarsın. İhtiyacı olan al kardeşim al kardeşim dersin. Dağıtırsın. Doğru mu?
Evet, doğru.
O onlar da alır o parayı olduğu gibi kullanırlar. Herkes ihtiyacını görür ama fiyatlara baktığında her geçen gün biraz daha yukarı gider. Burada kim kazanır ben size söyleyeyim. Burada kazananlar bu işi yapanlar, yani şirket sahipleri, imalatçılar, parayı onlar kazanır, vatandaş külfetini çekmek zorunda. Çünkü onlar ithal ettikleri veyahut da imalatlarına zam yapacak masrafları koyup piyasa ona göre sunacaklar. Peki vatandaş ne yapacak? Cebindeki parayla onu alacak. Zamlar arttıkça, ki artacak, zamlar arttıkça vatandaşın alım gücü azalacak. Artık yerlerde sürüneceğiz.
Peki efendim, bu anlattıklarınızın vatandaş farkında mı sizce?
Zannetmiyorum. Zannetmiyorum.
Neden sizce? Neden?
Neden? <laughs> Herkes günü kurtarmanın hesabını yapıyor ondan. Ben seçimden önce bir tek şey söyledim. Birkaç yere de yazdım. Dedim ki kardeşim, anayasanın 100. maddesi ile 110. madde, 116. maddesi açık ve sarih gözüküyor. Cumhurbaşkanı iki defa üst üste seçilir. Ve dikkatinizi çekiyor mu? Kim itiraz etti? Hangi parti lideri bu konuda itirazda bulundu? Hiç kimse. Ve Cumhurbaşkanı anayasaya göre Yüksek Seçim Kurulu verdiği karara baktığın zaman 13. Cumhurbaşkanı demiyor. Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı olarak atandı diyor. Yasayı onlar da uymadılar. Partiler de uymadılar. Ondan sonra şey diyorlar ki Ocak'ta, Mart'ta veya yılbaşında evvel de olabilir. Seçim var. Seçime gideceğiz. Yok efendim sana şu kadar para vereceğiz, bu kadar para. Sen 7500 lira verdin. Sonra bakalım bu 7500 alan insanlara kaç para geçinebiliyor?
Efendim ayın ilk 15 günü iyiyiz, sonraki 15 günü kötüyüz diyor emekliler.
Doğru söylüyor. Ben 3750 lira kira ödüyorum. 7500 lira maaş alıyorum. Allah'a çok şükür geçiniyorum. Ha, bak onu da söyleyeyim. Ben geçiniyorum. Yazlıklara gidiyorum. Yılda bir defa yazlığa gidiyorum. Bazen iki defa. Ondan sonra biraz artan paradan para biriktiriyorum.
Peki sizce bunu herkes yapabiliyor mu?
Hiç kimse yapamaz. Ben dahi. Ben dalga geçiyorum. Bizim oy verdiğimiz insanlarla dalga geçiyorum. Başka bir şey demiyorum.
Peki düzelir mi? Son kez bunu sormuş olayım.
Düzelir. Türkiye'de düzelmez diye bir şey yok. Düzelir ama ben önce şeyden tasarruf edeceğiz.
Nedir düzelme reçetesi?
Yapacağımız tasarruf senin benim değil. Bizi idare edenler baştan tasarrufları yapacaklar. Bu bir.
Kamu giderleri mi yani?
Tabii bu bir. İkincisi bu 130 bir şey 125 bin tane arabamız, devletin kullandığı arabaları hepsini kızağa çekeceğiz. Satılması gerekirse satılacak.
Tamam, lafınızı bölüyorum, unutmayın lütfen. Sayın Erdoğan itibardan tasarruf olmayacağını söylüyor. Ne düşünüyorsunuz?
Söylüyor. O söylüyor. Yapıyorsa kendi yapsın görelim.
Zaten geçenlerde bir tasarruf çağrısında bulundu.
Kime?
Vatandaşa. <laughs>
Kendi yaptı mı? Bugün aylık günlük gideri 20 milyon sarayın. Benim değil.
Sizin olamaz zaten.
Onun parasını da bizler ödüyoruz. Ama 1 lira, ama 50 kuruş, ama 10 kuruş neyse. Herkes vergiyle bir katkıda ödüyor. Ha düzelir mi? Düzelir. Ben şayet Cumhurbaşkanı olsaydım hani nasıl 80 öncesindeki pozisyonlar vardı. Kenan Evren geldi bir günde terör kesildiyse ben de geldiğim zaman ekonomiyi bir günde yola sokarım. Neden biliyor musunuz? Ahmet Ecevit yapmak istedi ama başaramadı. Müsaade etmediler. Nereden bulduğu yasasını çıkartın. Herkes beyanname versin. Çünkü zaten gerek yok. Herkesin evi var kayıtta. Arabası var kayıtta. Parası var bankada kayıtta. Ama yastık altını saymıyorum. Onun dışındaki hepsi kayıtta. Bu parayı nereden bulduklarını.
Röportaj yapma, bak arkanda Suriyeliler var, görüyor musun? Bak onlar buranın halkı, sen değilsin. Bak alışveriş yaptım, öğretmen dedi ki bana eşortman al dedi çocuğa.
Ben değilim.
300 lira verdim, bir baktım orada hesap yaptım. Herkes baktım Araplar 8-10 tane alıyor. Ben şeyden telefondan bir baktım onlara 10 liraya geliyor. Dolar onların dolar ya. Ben Türk parası benim çöp olduğu için.
Onlar şimdi erken almışlar. Bakın ben size söyleyeyim.
Neyi erken almışlar?
Onlar o bahsettiğiniz gördüklerinizi erken almışlar, acele etmişler. Şayet bir 15-20 gün daha bekleseydi onları 5 liraya alırlardı.
Değil mi? Ha, onu doğru söylüyorsun.
Evet.
Bak ben hesap ettim, onlara 10 liradan geldi. 8 tanesini 10 liradan hesap 80 liraya. Ben bir tane 300 lira verdim. Anladın?
Vay.
Burası Türkiye Cumhuriyeti değil. Burası Katar, Arap, Suriye, Pakistan. Biz bittik, tamam mı? O diyor ki ben oy vermiyorum. O diyor kim veriyor buna? Oyu kim veriyor? Ben bunu kabul etmiyorum. Ben Türk'üm. Türk'üm ben.
Menfaati olan menfaati.
Anladın mı? Ben Türk'üm. Ben Arapları kabul etmiyorum. Ben Katar'ı kabul etmiyorum. Burası Türkiye Cumhuriyeti.
Bakın ben Arap'tan Katar'dan bahsetmiyorum. Hanımefendi bana bir soru sordu. Bu iş nasıl düzelir diye. Ben de düzelmeyin bir tek yolunu söyledim. O da nedir? Nereden buldun yasasını çıkartın. Bakın bakalım nasıl düzeliyor. Size soruyorum.
Onu da kimse işine gelmez.
Ha, bütün mesele.
İşine gelmediği için çıkarmaz, bekleme.
Tabii. En başta
Kesinlikle bekleme. Konuşursan da gözün açık olur. O okuyan bir insanı da istemezler. Anında seni cezaevine atıyorlar. Konuşamaz. Burada konuşma özgürlüğümüz de yok.
bu kadar.
Anladın mı? Artık hiçbir şey demiyorum. Ben bundan sonra ne yapıyorum biliyor musun? Yoluma bakarım. Alabildiğim yere kadar alırım. Alamayan enayi kendi düşünsün. Bana ne? Çöpten ekmek yesinler.
Ben zaten Kısmet olursa Cuma günü bir pankart asacağım göğsüme.
Hiç umurumda değil.
Bakırköy Meydanı'nda gezeceğim. Ne diyeceğim biliyor musunuz? Emekliyim, lütfen yardım edin.
Doğru söylüyorsun. Bir şey söyleyeyim mi? 2 gün önce BİM'e gittim. BİM'den şey ne alacaktım ya? Bir neydi ya fiyatı dur. Peynir miydi? Ha şu paket peynirler oluyor ya BİM'in yeşil. Evet. Baktım fiyatı orada normal 79 küsür. Sonra kasaya gittim. Dedim öyle kasa 79 yazıyor. Ama dedi az önce zam geldi. Siz o fiyattan alıyorsunuz. Hani sen şeye koşana kadar kasada zam geliyor. Bak reyondan kasaya yürüyene kadar zam geliyor. Anladın mı?
Artık
Artık bir şey diyemiyorum. Ben alıyorum yiyor mu?
yapacak bir tek şeyimiz var.
Alamayan kendi düşünsün.
Biz vatandaş olarak protestomuzu yapacağız. Diyeceksin ne yapacaksın?
Protestonu mu yapacağım?
Ne yapacaksınız?
Hiç kimse kıpırdamaz, kıpırdamaz.
Kardeşim tamam işte onun için sesimizi çıkarmıyoruz.
Aynen. Onlar çöpten toplamaya devam. Daha beter olsunlar. Hiç acımıyorum. Yemin ediyorum beter olsunlar.
Size konuşalım.
Neyse hadi. Ya ben gidiyorum şu an.
Zamları soracaktım ben abla. Siz ne düşünüyorsunuz? Şimdi reyondan kasaya gidene kadar zam geldi diyorsunuz.
Söylüyorum işte, abiye de söyledim ya. Evet geldi.
Bu neden böyle ve hep böyle mi devam edecek sizce?
Bence böyle devam edecek. Nasıl bunları temizlemediği sürece, bak bu ülke normal Türk vatandaşı kalmadığı sürece, bu Suriye, Afgan, Pakistan o neden onları alıyor? Çünkü yurt dışından bize dolar ödüyorlar. Yurt dışı temiz, biz pisiz. Neden? Çünkü bütün çöpleri Suriye bize bıraktı. Temiz olanları kendi seçti. Ya biz çünkü dolar alıyoruz ya onlardan. Ama cefasını biz çekiyoruz. Anladın mı? Herkes sarayında mutlu mesut yaşıyor. Sen de burada 11 milyar şey alırsın. Ne o? Asgari ücret alırsın. 15 bin lira kira verirsin. Bak biz ev sahibiyle mahkemeliyiz. Benim kızımı dövdüler. Benim kızım daha 12 yaşında. Biz mahkemelik olduk. Benim kızıma dayak attı ev sahibim. Ondan sonra ben onu mahkemeye verdim. O beni mahkemeye. Sonra gittim ben de onu dövdüm. Benim kızımı dövdüğü için ben de onu dövdüm. Şimdi mahkemeliyiz biz onda. Bilmiyorum yani bir şey diyemiyorum artık.
Düzelir mi peki efendim?
Hiçbir şey düzelmez. Hiçbir şey düzelmez bence. Hadi Deniz gel gidiyoruz anneciğim.
Teşekkür ederim. Sağ olun efendim.